Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnel Hasan. Selavatuke aleyhi ve ala abai fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a. Veliyen ve hafizan ve qaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu ardeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Kur'an'da adı geçen peygamberlerden bir tanesi de Hz. Musa aleyhisselam'dır. Hz. Musa aleyhisselam İsrail oğullarına gönderilen bir peygamberdir. Yani Yahudilere gönderilen bir peygamberdir. Hz. Musa'nın kendisi de İsrail oğullarındandır. Yani Hz. Yakup aleyhisselamın oğullarındandır. Onun soyundandır. Hz. Yakup aleyhisselamın bir diğer ismi İsrail'dir. Ki İsrail <clears throat> oğulları ondan dolayı denilmiştir. Hz. Yakup'un 12 tane oğlu vardı. O 12 oğlundan türeyen insanlara İsrail oğulları denilmiştir. İsrail oğulları Mısır'a yerleşmiş ve Mısır'da yaşıyorlardı. Hz. Musa da hem anne hem baba tarafından İsrail oğullarındandı. İsrail oğullarına bir müjde verilmişti. Geçmiş peygamberler İsrail oğullarına demişti ki bir gün bir peygamber gelecek ve İsrail oğullarını kurtaracak. İsrail oğulları Firavunların zulmü altında yaşıyorlardı. Firavun bir kişi değildir. Firavun bir makamdır. Şahlık, padişahlık, cumhurbaşkanlığı gibi bir makamdır. Örneğin nasıl ki Osmanlı padişahları vardı.
Ve İran şahları vardı veyahut da Cumhurbaşkanlığı makamı varsa firavunluk da bir makamdır. Ve o firavunların ayrı ayrı isimleri vardır. Farz-ı misal, nasıl ki padişahlık bir makamdır. Yavuz Sultan Selim var, Fatih var. Bunlar padişahların isimleridir ama o makama padişahlık denilir. Firavunlar da örneğin Ramses bir firavunun ismidir. Ve o makamda firavunluk makamındaydı. Mısır'ı yöneten kişilere firavun denilirdi. İsrail oğulları yaklaşık 400 yıl firavunların esareti altında, onların köleliği altında yaşadılar. 400 yıl Yahudiler. Hz. Musa aleyhissalatu vesselam bu İsrail oğullarındandı. Ve peygamberler müjde vermişlerdi. Demişlerdi ki bir gün gelecek, bir peygamber dünyaya gelecek İsrail oğullarından ve o İsrail oğullarından dünyaya gelecek peygamber İsrail oğullarını kurtaracak ve Firavun'un zulmünden onları kurtaracak. Evet, İsrail oğulları böyle bir peygamberi bekliyordu. Firavun bir gece bir rüya gördü. Rüyasında gördü ki bir ateş gökyüzünden geldi ve Firavunların ailesini ve Firavunların taraftarlarının evlerini ateşe verdi. Ama İsrail oğullarına hiçbir şey yapmadı. Bu rüya Firavun'u çok sarsmıştı. Firavun uyandı ve rüyasını bu rüya tabircilerine anlattı. Her taraftan, ülkenin her tarafından rüya tabircilerini çağırdı ve anlattı. Dedi ki bu rüyamı yorumlayın. O rüya tabircileri de dediler ki Firavun, yakında bu İsrail oğullarından, bu Sıptilerden bir peygamber dünyaya gelecek, bir çocuk dünyaya gelecek ve senin tahtını alt üst edecek. Rüyanın manası budur. Firavun halkı ikiye ayırmıştı. Efendiler ve köleler diye. Firavun ailesi ve Firavun taraftarları, bunlar ayrı bir soydu ve bunlar efendilerdi. Bunlara Kıpti denilirdi, Kıptiler. Bir de ki sıradan halk ve İsrail oğulları vardı. Bunlara da Sıpti denilirdi. Bu İsrail oğulları bu Kıptilerin köleleriydi. Onlar için çalışıyorlardı ve onlar da bunlara çok zulüm ediyorlardı. Haklarını vermiyorlardı. Onların hiçbir hakkı yoktu. Çok zulüm görüyorlardı. Ama bir türlü de o kölelikten, o zulümden kurtulamıyorlardı.
Evet, Firavun emir verdi. Dedi ki bütün Sıptiler yani İsrailoğullarının hepsi eşlerinden ayrılacak. Bu bir. Hz. Musa'nın dünyaya gelişini engellemek istiyor güya Firavun. Dedi bütün erkekler kadınlardan ayrılacak. Hepsi. Cinsel münasebet kesinlikle yok. Erkekleri şehrin dışına çıkardı. Kadınlar ve çocuklar ve yaşlılar şehirde kaldılar. İkinci tedbir ne oldu? Hamile kadınlar kontrol altına alındı. Eğer doğacakları çocuk erkek ise oracıkta öldürüldü. Yok, eğer doğacakları çocuk kız ise onun yaşamasına müsaade edildi. Bu vesileyle 40 bine yakın çocuk ve kadın öldürüldü. Bazı kadınların doğumunu beklemediler, oracıkta öldürdüler. Karnını yardılar çocuğa bakmak için, oracıkta kadıncağız vefat etti, oracıkta öldü. Bu şekil zulüm. Artı yeni doğmuş çocuklar, yani o yıl doğmuş çocukların da hepsi öldürüldü. Böyle bir zulüm oldu. Amaç neydi? Amaç Hazreti Musa'nın gelişini engellemek. İsrail oğulları da bunun haberini almışlardı ki artık kendilerini kurtaracak o Mehdi, yani kurtarıcı Hazreti Musa gelecektir. Mehdi yani kurtarıcı demektir. Hidayet eden demektir. Evet, Hazreti Musa'nın haberini almışlardı ki dünyaya gelecektir. Hazreti Musa'nın babasının adı İmran'dır. Ve İmran saraydaki bekçilerden biriydi. Onu şehir dışına çıkartmadılar çünkü sarayda görevliydi, bekçiydi. O şehirde kalmıştı. Ve hasbul kader o rüyadan sonra, çünkü Hazreti Musa'nın babası şehirden dışarıya çıkmamıştı. Hazreti Musa'nın annesi hamile kaldı Hazreti Musa'ya. Ve annesi durumu babasına aktardı ki, dedi kocasına, İmran'a aktardı ki, dedi İmran, ben hamile kalmışım. İmran da dedi ki bunu amandır sakla, hiç kimseye söyleme. Aksi takdirde Firavun seni de öldürür, çocuğunu da öldürür. Hazreti Musa'nın annesi de kimseye söylemedi hamile olduğunu. Ve 9 ay boyunca o çocuk da anne karnında belli etmedi. Yani ebeler geliyordu, kontrol ediyordu bütün kadınları. Firavun tarafından görevlendirilmişti ebeler ki herkesi, bütün kadınları kontrol edeceksiniz. Hamile bir kadın olursa hemen not alacaksınız, onu takibe alacaksınız. Erkek çocuk doğduğunda öldürülecektir.
Hazreti Musa'nın annesi hamiledir Hazreti Musa'ya. Ama gel gör ki ebeler gidip gelip kontrol ediyorlar. Hiç hamilelik işareti, emaresi, alameti görmüyorlar. Allah bir kişiyi saklamak istediği zaman, bir kişiyi korumak istediği zaman bir dünya toplanıp o kişiyi öldürmek isteseler boştur. Allah Hazreti Musa'yı anne karnında korudu. Öyle bir sakladı ki Hazreti Musa'nın annesinin hamileliği dahi belli etmedi. Allah çünkü koruyordu. Allah'ın vaadi vardır. Allah'ın bir sözü vardır. Allah söz vermişti ki Musa denilen bir peygamberi İsrail oğullarını kurtarmak için göndereceğim. Allah'ın sözü sözdür. Allah bize Hazreti Mehdi'yi de müjdelemiştir. Buyurmuştur ki insan oğluna ben Hazreti Mehdi'yi göndereceğim. Nasıl ki Hazreti Musa'da Allah sözünü tuttuysa ve vaadi yerine geldiyse Hazreti Mehdi'de de inşallah o vaat yerine gelecektir. O söz yerine gelecektir. Vaade vermiştir Allah. İnşallah o gün gelecektir. 12. İmam Hazreti Mehdi gelecektir. Ve şu anda zaten yaşıyor. Sadece zuhur edecektir. Yani kendisini belli edip dünyanın hakimiyetini eline alacaktır inşallah. Evet, Hazreti Musa anne karnında yaşamını devam ediyor. Ve gün geldi, Hazreti Musa dünyaya gelecek. Hazreti Musa'nın annesi ebeye haber verdi. Arkadaşıydı. Ebe geldi, doğumu yerine getirdi. Ama ebe de bir taraftan korkuyor. Eğer bu çocuğun doğumunu Firavun'a haber vermez ise, devlete haber vermez ise, devlet de bundan haberdar olursa o ebenin kendisini idam eder, öldürür. Niye sen bir erkek çocuğun dünyaya gelişini bize bildirmedin diye öldürür. Ebe bir taraftan da korkuyor. Çocuk dünyaya geldi. Hazreti Musa o nur evlat dünyaya geldi. O peygamber dünyaya geldi. Ebe Hazreti Musa'yı görür görmez Hazreti Musa'ya aşık oldu. Yani Hazreti Musa'nın o muhabbeti, Hazreti Musa'nın o sevgisi, o peygamberlik nuruna tutuldu kaldı. Ve vicdanı el vermedi. Gidip bunu devlete şikayet etmeye vicdanı el vermedi. Firavun'a, sisteme haber vermeye vicdanı el vermedi. Dedi ben bunu haber vermeyeceğim. Allah o ebenin kalbine Hazreti Musa'nın muhabbetini bırakmıştı.
Allah koruyacak çünkü. Hz. Musa'yı koruması gerekir. Evet, saklı tuttular. Ve günler gelip geçiyor. Hz. Musa aleyhisselam yavaş yavaş da büyüyor. Bir gün Hz. Musa aleyhisselamın dünyaya geldiğinden bir haberleri oldu memurların. Ve Hz. Musa'nın annesinin evini bastılar. Hz. Musa annesi elinde Hz. Musa'nın kundağı ne yapacağını şaşırdı. Hemen bir tandır yanıyordu orada. Hz. Musa'nın kundağını götürdü, o ateşin içine attı. O tandırın içine attı. Memurlar geldiler, evi dolaştılar, her tarafa baktılar. Hiçbir çocuk yok. Çocuk diye bir şey yok. Zaten tandır da yanıyordu. Tandıra hiç bakmaya akıl etmediler. Çünkü yanıyordu tandır. Niye baksınlar ki? Artı Allah da onların gözünü bağlıyor. Tandıra bakmalarına müsaade etmiyor. Her şey Allah'ın elindedir ama her şey. İnsanoğlu zannetmesin ki Allah bizlerden gaflettedir. Bizim hal, hareketimiz, her şey Allah'ın kontrolünde ve izni dahilindedir. Allah izin vermediği anda hiçbir şey olmaz. Bazen olur ya, insan bir şey yapmak istiyor. O işi yapmak için elinden geleni yapıyor ama iş olmuyor. Çünkü Allah müsaade etmedi. Bazen de insan hiçbir şey yapmadan durduk yere bir iş oluyor. Bir iş ortaya çıkıyor. Hiçbir gayret sarf etmeden. Allah böyle istedi. Allah o işi senin kapına getirdi. Allah'ın izni altındadır. Bunu bizim çok iyi bilmemiz lazım. Buna inanmamız lazım. Eğer buna inanarak hareket edersek hayatımızdaki değişikliklerin de farkına varırız ve hayatımızdaki olumlu olumsuz şeylerin farkında oluruz. Bazı olumsuz gördüğümüz şeylerin bizim aslında ne kadar faydamıza olduğunu fark ederiz. İnsan bilsin ki her şey Allah'ın elindedir. Hz. Musa orada ne oldu? Yandı mı? Hayır. Bekçiler gittikten sonra, memurlar gittikten sonra Hz. Musa'nın annesi hemen koştu tandıra. Bir baktı ki Hz. Musa ateşin içinde oynuyor, gülüyor. Ateş hiç zarar vermiyor. O bir peygamberdir. Peygamberlere ateş yakmaz. Bu bir. İkincisi, Allah korumak istediği zaman ateşin içinde insanı korur. Ateş kimdir ki? Ateş kendi başına yakamaz ki. İzin lazım. Allah izin verecek ki ateş yaksın. Hz. İbrahim'i de ateş aynı şekil yapmadı mı? Allah ateşe yakmayacaksın dedi. Ateşle Hz. İbrahim'i yakmadı. Burada da Hz. Musa'yı yakmadı.
Tandırdan çıkarttı Hazreti Musa'yı. Annesi öptü, kokladı. Ama artık Hazreti Musa'dan ayrılma zamanı gelmişti. Böyle olmayacaktı. 3 ay Hazreti Musa sesini çıkarmadan annesinden süt içti. 3 ay. 3 ayın ardından Cebrail geldi Hazreti Musa'nın annesinin yanına. O melek, o vahiy meleği. Geldi Hazreti Musa'nın annesine dedi ki, oğlunu bir sandığın içine koy, suya akıt gitsin, Nil nehrine bırak o suyu, o sandığı. Biz o Musa'yı sana tekrar döndüreceğiz. Merak etme sen. Cebrail bir melektir, vahiy meleğidir. Hazreti Musa'nın annesi peygamber değildir. Ama bakıyoruz bir vahiy meleği sıradan bir kişiye vahiy indirebiliyor. Odur ki vahiy sadece peygamberler almaz. Peygamberlerin dışında da bazı özel insanlar, Allah'ın tayin ettiği insanlar vahiy alabilirler, peygamber olmasa dahi. Biz Kur'an'ın bu ayetinden bunu anlıyoruz. Hz. Musa'nın annesine Allah diyor ki biz ona vahyettik ki oğlunu Nil nehrine bırak. Hz. Musa aleyhisselamın annesi gitti marangoza ve bir tane sandık yaptıracak. Marangoz dedi bu sandığı ne için yaptırmak istiyorsun? Hz. Musa'nın annesi hiç yalan konuşmadı. Allah'a tevekkül etti. Dedi bir erkek evladım var, öldürülmesinden korkuyorum. Onu sandığın içine bırakacağım, suya akıtacağım. Marangoz bu bilgiyi aldıktan sonra tamam dedi, sen gidebilirsin, yarın gel sandığını al. Hz. Musa'nın annesi marangozcudan dışarıya çıktı, evine gitti. Marangozcu hemen koşarak memurların yanına gitti. Haber verecek. İsrail oğullarından bir tanesi erkek çocuk dünyaya getirmiş ve onu da saklamış memurlardan. Şimdi de suya akıtacak. Koşarak memurların yanına gitti. Memurlar baktı, marangozcu geldi. Marangoz bir şey anlatmak istiyor ama anlatamıyor. Marangozcunun dili tutulmuş. Marangozcu bu defa baktı ki dili tutulmuş. El ayak hareketleriyle bir şey anlatmaya başladı. Ama anlamadılar. Memurlar da öyle zannetti ki bu marangozcu bunlarla dalga geçiyor. Bir de bir dövdüler mi o memurlar bu marangozcuyu? Sen bizden dalga mı geçiyorsun diye. Kovdular. Marangozcu da dövüldü. Evine doğru geldi. Yolda birini gördü. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bir baktı dili açıldı. Dili açılmış. Hemen koştu yeniden memurların yanına. Dili açıldı ya. Yeniden memurlara bir şey anlatmak isteyince Allah yeniden onun dilini kilitledi. Yeniden lal oldu.
Yeniden dövüldü. Üçüncü defa da aynı şekil olunca marangozcu dedi ki bu işte bir iş var. Allah o çocuğu korumak istiyor. Dolayısıyla da Allah eğer bir kişiyi korumak istiyorsa ve insan da bunu hissetmişse artık insan onunla uğraşmaması gerekir. Unutmayın. Gördünüz ki Allah bir adamı koruyorsa artık siz de o işten, o kişiden uğraşmayın. Aksi takdirde sizin de başınıza bir iş gelebilir. Allah bir ayettir gönderiyor işte. Bir göstergedir gösteriyor. Marangozcu gitti sandığını yaptı. Getirdi Hazreti Musa'nın annesine teslim etti. Hazreti Musa'nın annesi de Hazreti Musa'yı sandığa koydu. Getirdi Nil Nehri'nin yanına ve Nil Nehri'ne akıttı. İster istemez de ağladı. Ama Cebrail ona demişti, korkma biz sana geri döndüreceğiz bunu. Hazreti Musa'nın annesi kızını da nehrin kenarında gönderdi, dedi sandığı takip et. Bak bu sandık nereye gidecek. Hazreti Musa'nın ablası da takip etti o sandığı. Sandık geldi, sarayın içinden geçiyordu Nil Nehri. Firavun'un hanımı da oturmuş sarayın bahçesinde suyun başında suyu seyrediyordu. Bir baktı bir tane sandık akıyor. Adamlarına hemen dedi ki gidin sandığı tutun getirin. Memurlar hemen gittiler, sandığı tuttular sudan getirdiler. Sandığın ağzını açtı. Firavun'un hanımı baktı bir tane erkek çocuk. Hazreti Musa'nın muhabbetini, sevgisini Allah Firavun'un hanımının kalbine attı. Firavun'un hanımının kalbine attı. Ve o kadar sevdi ki onu, o kadar hoşuna gitti ki onu hemen sahiplendi. Firavun'un yanına getirdi. Firavun dedi ki bu erkek çocuğun burada ne işi var? Ben bütün erkek çocukların öldürülmesini emretmiştim. Bu erkek çocuk nasıl dünyaya gelmiş? Hemen öldürülsün. Firavun'un hanımı Firavun'u ikna etti. Dedi Firavun, bu kendi elimizdedir. Müsaade et buna kendimiz bakalım. Bizim de erkek çocuğumuz yok. Buna biz kendimiz bakalım. Nasıl olsa kendi de elimizdedir. Eğer baktık ki isyan ediyor, öldürürüz. Sıkıntı değil. İkna etti Firavun'u ve Firavun da müsaade etti, dedi o zaman kalsın bu çocuk da burada.
O Hazreti Musa'nın ablası koşarak geldi. Annesine haber verdi ki anne, Musa'nın kundağını, sandığını Firavun'un hanımı aldı kucağına ve onu öptü, kokladı. Korkma, artık kardeşimiz yaşıyor. Bellidir ki öldürülmeyecekti. Evet, Hazreti Musa 3-5 saat sonra ağlamaya başladı. Acıktı, karnı acıktı. Ne olacak? Hemen haber verdiler. Dediler ki şehirdeki bütün sütü olan kadınlar gelsin. Hepsi geldi. Hangi kadına verdilerse Hazreti Musa'yı, Hazreti Musa o kadını kabul etmedi. Sütünü içmedi. Sıra Hazreti Musa'nın annesine geldi. Hazreti Musa'yı verdiler Hazreti Musa'nın annesine. Hazreti Musa'nın annesi evladını kucağına aldı. Allah vaatte bulunmuştu, söz vermişti. Biz sana çocuğunu geri döndüreceğiz diye. Korkma sen. Allah sözünü tuttu. Hazreti Musa annesine kavuştu ve sütünü emmeye başladı. Dediler bundan sonra bu çocuğu sen doyuracaksın. Hazreti Musa'nın annesinin istediği de buydu. Kadere bakın. Firavun Hazreti Musa'yı bulup öldürmek için 40.000 çocuk öldürdü. Elinden gelen bütün tedbiri aldı. Ama Allah o Allah'tır ki Hazreti Musa'yı Firavun'un kendi sarayında büyütecek. Firavun kendi düşmanını kendi sarayında kendi eliyle büyütecek. İşte buna derler Allah. İnsan yeter ki Allah'a güvensin. Yeter ki işlerini Allah'a bıraksın. Allah her şeyin güzelini halledecektir. Ama biraz sabır lazım. İnsanoğlu sabırsızdır sadece. Her şeyin hemen olmasını istiyor. Evet, Hz. Musa aleyhisselam yavaş yavaş sarayda büyüyor. Firavun'un bir kızı vardı. Hasta idi. Ve bu müneccimler, yani yıldızlara bakıp geleceği tahmin edenler ve tuhaf olayları görenler dediler ki Firavun, bu kızının şifası bu çocuktadır. Bu çocuğun tükürüğü, ağız suyu bu kızını iyileştirecektir. Biz böyle yorumladık meseleyi. Hz. Musa'nın ağız suyunu o kızın bedenine vurdular. Ve kızın bedenindeki bütün yaralar iyileşti. Hazreti Musa o kıza şifa verdi. Firavun kızının iyileştiğini görünce de Hazreti Musa'yı iyice sevdi.
Ve Hazreti Musa'nın hanımı zaten Hazreti Musa'yı seviyordu. Kızının da iyileştiğini görünce, Hazreti Musa'nın şifa verdiğini görünce iyice mutlu oldu. Hazreti Musa'ya biraz daha bağlandı. Ama Hazreti Musa Firavun'a karşı her zaman bir soğukluğu vardı. Firavun'un sakalını çekiyordu. Firavun bir gün şüphelendi. Dedi bu çocuk beni sevmiyor ve bana düşmandır. Ben bu çocuğun o vaat edilen peygamber olacağından şüpheliyim. Bunu dedi öldürün. Firavun'un hanımı dedi ki dur Musa, bu daha çocuktur. Tabii ki senin sakalını da çeker, yüzüne tokat da vurur. Hazreti Musa da güçlüydü. Bazen o çocuk kucağına alıyordu Firavun. Hazreti Musa Firavun'a öyle bir tokat çekiyordu ki, öyle bir tokat atıyordu ki Firavun neye uğradığını şaşırıyordu. Kucağındaki çocuğun şillesinin, tokatının ağırlığına bak. Ve hep de Firavun'la uğraşıyordu. Firavun'un sakallarını yoluyordu. Firavun'a tokat atıyordu. Başkasının kucağına gittiğinde Hazreti Musa sakin bir çocuktu. Ama Firavun'un kucağına geldiğinde Firavun'a öyle düşmanlığı vardı. Firavun dedi bunu öldüreceğim ben. Bu çocuk bana düşmandır. Ben bu çocuktan korkuyorum. Bu çocuk büyüdü mü benim başıma bela olacak. Firavun'un hanımı dedi bu çocuktur, Firavun'u etme eyleme. Dedi imtihan edeceğim. Bir tarafa ateş koydular, bir tarafa da zümrüt. Dediler bakalım bu zümrütü mü seçecek, ateşi mi? O kozu, o mangal kömürü diyelim biz ona. O kozu, mangal kömürünü yaktılar kıpkırmızı. Bir tarafa da zümrütü koydular. Hazreti Musa zümrüte doğru gidince Cebrail geldi, Hazreti Musa'nın elinden tuttu, ateşe doğru götürdü. Hazreti Musa ateşi aldı, eline ağzına attı. Dili yandı. Ve Firavun da rahatladı. Tamam dedi, bu çocukmuş demek ki. Ve Hazreti Musa artık emniyette büyüyecekti. Hazreti Musa sarayda büyüdü. Büyüdü, delikanlı oldu. Ve bundan sonra bakalım Hazreti Musa'nın başına ne işler gelecek. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا من أرجوه لكل خير وآمن سخطه عند كل شر، يا من يعطي الكثير بالقليل، يا من يعطي من سأله، يا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرفه تحننا منه ورحمة. أعطني بمسألتي إياه جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي إياه جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا النعماء والجود، يا ذا المن والطول، حرم شيبتي على النار.